Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere menüde balık var iftar için. Sizlerle paylaşmak istedim. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Önce balığımı nasıl temizlediğimi onu sizlerle paylaşacağım. Önce bu balığı gittim balıkçıdan aldım ve geldim. Önce kulaklarını temizledim. Şöyle kulaklarını çıkarttım. Şimdi bunu yıkayacağım. Şu balığın önce içini açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Balığı kendi ellerimle seçtim diyebiliyorum. Gerçekten balık. Balık bu şekilde, içinde bir sürü yağ da var. Bu yağ aslında yenir ama biz bunu yemeyeceğiz. Balık maşallah berekallah inanılmaz taptaze. İnşallah lezzeti de öyle olur. Şu balığın içini güzelce temizleyeceğim. Bu balığın cinsi somon balığı ve tepsiye gerçekten bu kızartmaya, tepsiye, ızgaraya, her şeye yakışıyor bu balık. Çünkü kılçığı az. O yüzden çok lezzetli oluyor. İsterseniz tepsi yapabiliyorsunuz, isterseniz kızartma da yapabiliyorsunuz. Hepsi çok güzel oluyor. Şimdi sayın takipçilerim balığı bu şekilde böleceğim, ayıracağım yani. Bu balığı bu şekilde açtım. Şimdi balığı yıkayacağım.
Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuz suyun içine koydum ve balığı bu şekilde böyle tuzlu suyun içinde 10 dakika bekleteceğim. Sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, balığımızı 10 dakika tuzlu suyun içine beklettim. Bekletmemin sebebi balık içindeki kanı ona acılık veriyor. Ama eğer tuzlu suyun içine koyarsak acılığı, yani kanı tuzlu suyun içine koyduğumuz için acılığı gidiyor. Sizlere de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi balığımızı bir kenara alıyorum. Malzemelerini hazırlayacağım. Şimdi burada patateslerim var. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bugün balığı tepside yapacağım. Annem yapardı. Gerçekten bunu çok seviyorum. Bu tarifle yapmak çok lezzetli oluyor. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Aldığım balık 1 kilo 200 gram çıktı. Tam 4 tane orta boy patates kullandım. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Tam 2 tane büyük soğan. Şimdi soğanlarımı da alıyorum. Bir kaseye koyuyorum. 5 diş sarımsağım var. Bunları bu şekilde eziyorum. 3 tanesini buraya ezdim. 2 tanesini de balığın üstüne kullanacağım. Şimdi burada sayın takipçilerim, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı dolusu toz biber, yemek kaşığı kişniş, bir tatlı kaşığı dolusu reyhan, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve bunların yarısını buraya, tam yarısını bölüyorum. Bu şekilde. Yarısını balığın üzerine, balığı baharatlayacağım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve bunları güzelce bu şekilde ovacağım. Hem soğanlarımızın diriliği gitmesi için hem de baharatı birbirine girdiği zaman gerçekten çok ayrı bir lezzet veriyor. Ve patatesiyle birlikte buluşturuyorum böyle. Mutlaka yaparken böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunları iyice karıştırdım şimdi. Ve şimdi balığımıza geçelim. Ve şimdi balığı baharatlayacağım. Şimdi buraya 2 diş sarımsak ekleyeceğim. Ve kalan baharatlarını buraya ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp balığımın üzerine bu şekilde serpiyorum. Sarımsağımızı da böyle balığımızı bu şekilde baharatlayalım. Balığımızı kapatıyoruz ve dışını da kalan baharatlarla bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, karıştırdığım bu patatesi, soğanı bu şekilde tepsiye boşaltıyorum. Aslında balığı balık yapan bu zerzevatı. Şimdi balığımızı bu şekilde yerleştiriyorum.
Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı ve üzerine su ekledim. Ne kadar kullandığımı sizlere söyleyeceğim. İyice karıştırıyorum böyle ve balığımın üzerinde bu şekilde balığımızı şimdi fırına süreceğim. Sayın takipçilerim, inanılmaz bir güzellik. Mutlaka sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. 190 derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Balığa ne yakışır? Roka salatası yakışır. Bu rokayı bahçeden topladım. Bismillahirrahmanirrahim. Rokayı doğradım. Kasemize alıyorum. Şimdi önce rokamızı o şekilde. Ondan sonra lahanalarımızı. Şimdi domates doğrayacağım. Şimdi domateslerimizi de koyuyorum. Bahçemden topladığım maydanozlarımı da üzerine serpiyorum bu şekilde. Salatamızın sosuna geldi. Burada bir yemek kaşığı ezilmiş roka yaprağı var. Bunu ekliyorum. Burada 2 diş sarımsak. Bunları da eziyorum. Mutlaka roka salatanıza balığın yanında mutlaka bu sosu yapın ve lezzeti görün. Tam bir limon suyu ekliyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Şimdi sosumuzu salatayla buluşturuyorum bu şekilde. Salatamın üzerine sosumu bu şekilde döküyorum. Ve salatamız sunuma hazır. İnanılmaz bir lezzet, inanılmaz bir nimet. Allah-u Teala öyle nimetler vermiş ki bize. Mutlaka bu salatayı balığın yanına yapın ve tüketin ve lezzeti görün. Balığımız karşınızda inanılmaz güzel oldu. Şimdi sunum yapacağım inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, sunum için balığımızı bölüyoruz. Bu şekilde. Maşallah, berekallah. Sayın takipçilerim, bir de patatesinden, soğanından, yani sosundan bu şekilde alıyorum. Ve balığımızın yanına olmazsa olmaz.